Abdurrahman Dilipak, Uluslararası düzen yenilenirken. Ukrayna'yı gözünüze çok yaklaştırırsanız arkasında bir ormanı kaybedersiniz. Ortada kanlı bir tiyatro var. Bir oyun var. Bundan sonra böyle. Bakın bu kanlı oyun bugünden yarına bitmeyecek, uzun sürecek. Pandemi tiyatrosu bitti ve dizinin bu bölümünde ölüm korkusuyla korkutulmuş, çekirge sürüleri ya da sığırcık kuşları gibi savrulan insanlık, iki yıllık güdülenme eğitiminden sonra şimdi sıra çaput maske yerine savaşlarda kullanılan gaz maskesi takmaya geldi. Sahi Suriye yanıyor, bize göç ediyorlar, Ukrayna yanıyor, Avrupa'ya göç ediyor. Bize saldırdıklarında yaşlı hasta kadın ve çocuklarımızı gönderebileceğimiz bir yer var mı? Avrupa mülteci kabulünde hiç bu kadar cömert olmamıştı. Bosna'yı hatırlayın, Irak'ı, Suriye'yi, Afganistan'ı hatırlayın, Afrika'dan gelen göçmenleri hatırlayın. Şöyle düşünelim bir de. Bölgede bir savaş çıkarmak için Putin'e ihtiyaç vardı. Farkındasınız değil mi? Bir haftada Uluslararası Ceza Mahkemesi konuyu gündemine aldı. Dünyanın başka yerlerinde daha trajik olaylar yaşandı ama hiçbirinde Lahey hemen harekete geçmedi. Savaşı başlatmak kolay, bitirmek zor. Savaşı başlatmak için üç çılgın yeter. Bir devlet başkanı, bir başbakan, bir genelkurmay başkanı. Peki Putin suikasta kurban gider ya da Lahey Putin için yakalama kararı çıkarır ve uluslararası koalisyon operasyon düzenleyip Kremlin'i vurursa? Bakın burada aslında örtülü bir savaş var. Dikkat edin, bir siber savaş ve uzak savaşı imkanları test ediliyor. Bir enformasyon savaşı veriliyor. R F silahları deneniyor. Kitleler subliminal mesajlarla yönlendiriliyor. Taktiksel olarak aslında dikkatler Ukrayna'ya çekilirken Japon denizinde olağanüstü bir hareketlilik var. Bu süreçte asıl mesele Ukrayna'yı Rusya'nın elinden almak değil. Yeni uluslararası düzen için yeni normal döneme geçilirken büyük resetleme öncesi uluslararası sistem kilitlenmeye, ulusal düzenler çökertilmeye çalışılıyor. Bilesiniz ki birçok ülkenin sınır, rejim ve iktidar yapıları değişecek. Pandemi sürecinde medya, mafya, sermaye, siyaset, bürokrasi, akademi, S T K, cemaat hepsi test edildi. Daha önce bir takım modern tarikatlar üzerinden dini yapılar ve ilahiyatlar test edildi. N L P benzeri yapılar bu süreçte yakın takibe alındı. Fonlanan kuruluşlar üzerinden önemli projeler ve araştırmalar hayata geçirildi. Dijital istihbarat aslında her kişi ve her evi dinlemeye başladı. Her ülkede checking ve monitoring sistemleri oluşturuldu ve Ukrayna ile süreç başlatılıyor. Bakın bu süreçte o geleneksel devlet yapıları ve partileri de değiştirilecek. Seçim yok artık. iki bin yirmi üç başında yapay zeka üzerinden iklim politikaları tek merkezden yönetilmeye başlanacak. Öyle politika kurullarına, bilim kurullarına gerek yok.
Bizim iktidar medyası da altılı koalisyon medyası da uyuyor. Onlar birbirini yemeye devam ediyor. Onlar hala maske, mesafe konularını tartışıyorlar. Hey babam hey, biz de İHA SİHA gidiyoruz işte. Bakın bu arada ilginç bir şey daha oldu. Artık uluslararası sivil örgütlerin ya da siyasal örgütlerin hemen hemen hiç sesi çıkmıyor. Onların yerini uluslararası ağlara sahip şirketler aldı. Onların patronları konuşuyor. D S Ö'yü Bill Gates yönlendiriyor, bütçesini kendisi veriyor. Sonuçta parayı veren düdüğü çalıyor. Uzayı da Elon Musk işgal etti. Ukrayna krizi bahanesiyle Rus oligarkların hesapları donduruldu ve Ukrayna'da uzaydan internet erişimi ve izleme sistemi kuruldu. Elon Musk geçtiğimiz aylarda Mars'a malzeme taşımıyordu. Alçak irtifa uydularına yeni modüller yerleştiriliyor ve bunlar bir siber savaşın altyapısını oluşturuyor. Ukraynalılar kobay olarak kullanılıyor bu yeni süreçte. Yarın diğer ülkelerde uluslararası sisteme karşı çıkan ülkeler ve topluluklar için bu sistem kullanılacak. Kimse neden bu tehdidi görmüyor? Akıllı evleriniz, akıllı otonom araçlarınız, akıllı hizmet ve sanayi tesislerinizin artık bir tıklık canı var. Trafolarınız, enerji sistemleriniz bu akıllı sistemleri kontrol eden network'ün kontrolünde. Siz Ukrayna için üzülürken siber ajanlar sizin ülkenizde, sizin evinizde cin gibi görünmeden kendi savaş ağlarını kuruyorlar. Cep telefonlarınız artık peşinize takılan bir istihbarat ajanından daha tehlikeli. Sadece sizi dinlemekle kalmıyor, her şeyinizi görüyor, izliyor, raporluyor ve hatta sizi tanıdıktan sonra R F dalgalarıyla sizi vurabilir bile. Time dergisinin kapağını hatırlayın. Wi-Fi logosunun arkasında bir tabanca vardı. Biohackerlar iş başında. Enjeksiyonla yaptıklarından çok daha fazlasını daha sessiz, daha kısa sürede ve daha acımasız bir şekilde yapabilirler. Biz pandemiyi bile anlatamadık ki biohackerların R F saldırısını bu geri zekalılara anlatabilelim. dört Mayıs iki bin on yedide bu silahı haber verdiğimde Hürriyet internet sayfasında ve daha birçok gazetede manşetten benimle dalga geçmiş, Uykusuz Mizah dergisi de benimle dalga geçen bir kapak yapmıştı. Google, Dilipak artı uykusuz yazıp görsellere gelin, o kapağı, o gün çıkan bazı haberleri görebilirsiniz. yedi yıl olmuş bu konuyu yazalı. O yıllarda öncesinde sonrasında süreç başlamadan pandemi yalanını ve olacakları yazdım. Ne oldu? Komplocu oldum. Siz akıllısınız, gerçekçisiniz, sizin bilim adamlarınız var değil mi? Trollerinizi saldırttınız beni susturmak için. Celladınızı alkışlıyorsunuz, dostunuzun yoluna diken döküyor, ayaklarına taş atıyor, arkasından küfrediyorsunuz. Mekke müşriklerinin kendilerini hakka çağıran Resul'e yaptıkları gibi.
Ne diyeyim, hala akletmeyecek ve şeytanın askerlerinin peşinden koşmaya devam edecekseniz tebbet yeda. Bakın bu global glokalist çete bir kere başlayınca durmayacak. Ölen ölsün onların umurunda değil. Rusya, Çin, Hindistan ilk hedef. Rusya toprak olarak, Çin ve Hindistan nüfus olarak eksiltilmeleri ve parçalanmaları gerekiyor. Bu iş bunlarla sınırlı değil. Amerika'da parçalanacak. Kanada, Brezilya, Avustralya, Arjantin, Kazakistan, Cezayir, Kongo, Grönland, Suudi Arabistan, Meksika ve Endonezya'da bölünecek. Zaten bir metaverse dünyası var. Neuralink'ten sonra insan bir nesneye dönüşecek. Transhümanizm biyolojik insanın sonu olacak. Tabii bunlar o şeytani plana göre. Şüphesiz ki onların planı varsa Allah'ın da bir hükmü var. Yeni salgınlar gelecek ve bu defa H E S kodu, P C R, maske yerine çip takalım diyecekler. Önce aç bırakıp sonra gıda üzerinden manipülasyonlar gelecek. Burada iklim politikaları öne geçiyor. beş G, Neuralink için insanların biyonik robota dönüştürülmesi için önemli. Dikkat edelim, şeytan bu dönemde fazla mesai yapıyor. Ukrayna sorunu hemen çözülmeyecek. Bu iş uzun sürecek. Amerika buradan bir daha çıkmayacak. Balkanlar Suriyeleştiriliyor. Rusya'yı batıda tutacaklar, batılı ülkeleri açlıkla ve enerjiyle kontrol edecekler. Nüfus kontrolü yanında eski teknolojilerin çöp olması gerekiyor. Daha paranın tedavülden kaldırılması var sırada. Nihai hedeflerinde biyolojik insanın sonu ve Tanrı'yı tedavülden kaldırmak da var. Rusya'yı yola getirirken NATO, Gürcistan'ı ve Ermenistan'ı da içine alarak Karadeniz'i de yutacak. Ve ardından NATO, A B, B M, I M F, Dünya Bankası, Libor, D S Ö, UNESCO vesaire hepsi yeniden yapılandırılacak. C D C, F D A, F E D ve tabii F B I, C I A, M I beş, N S I ve benzeri örgütlerdi. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, hem de vur patlasın, çal oynasın, güle oynaya. Gaflet erbabına diyorum ki, kaçtığınızı sandığınız şeye doğru koşuyorsunuz. Allah'ın ipine tutunanlara gelince, mahzun olmayacaksınız. Yeter ki cahillerden ve zalimlerden olmayın. Sabırlı olun. Kimseden yana değil, sadece haktan, haklıdan yana olalım. Haksızlık eden babamız da olsa, mazlum düşmanımız da olsa. Bu maskeli baloda kim kimdir çok da belli değil. Dikkat edelim. Kendi nefsimize bile fazla güvenmeyelim. İnsanlar iyiden kötüye, kötüden iyiye geçebilir. Dikkatli olalım. Yeryüzünün bütün namuslu, akıllı, cesur insanları birleşiniz. Tefrikaya düşmeyiniz. İttifak ettiğinizde birlikte hareket edin ve ihtilaf ettiğinizde birbirinizi mazur görün. İttihat, ittifak, itilaf, istişare ve şura rehberiniz olsun. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.
Mehmet Barlas, Putin'e hayır, Zelenski'ye itidal. Şu anda ilkesel bir söylem şart. Buna göre Ukrayna'nın bütünlüğüne durup dururken saldıran Putin'i haklı bulmak mümkün değil. Putin'i kınıyorum ama bu Rusya ile aramızın açılmasını desteklemek ya da Rusya'yı düşman olarak görmek anlamına gelmemeli. Çok karmaşık bir durum, anlaşılması da çok zor. Putin'in imaj sorunu. Putin Ukrayna'ya saldırı kararı verirken bu kadar uzun süreceğini ve böylesine engellerle karşılaşacağını düşünmemiş miydi? Oysa Putin çok tecrübeli, çok hesapçı bir adam. Ama imajı bu savaş bitene kadar yerle bir olacak gibi görünüyor. Düşünün ki elinde nükleer silah olmayan, doğru dürüst ordusu bulunmayan Ukrayna sekiz gündür direniyor, hem de çok ciddi biçimde. Demek ki bundan sonra bir ülke başka bir ülkeye tecavüzü düşündüğü zaman aklına bugünkü sahneler gelmeli. Ancak Ukrayna'nın şu an bağımsızlığını temsil eden Zelenski'nin önemli bir devlet adamı olmadığı da kesin. Şartlar onu buraya getirmiş. Bu arada acaba direnişe zorlamak için vatandaşlarına zorbalık da yapıyor mu? Zelenski yasakladığı için Ukrayna'da erkeklerin eşleriyle birlikte yurt dışına çıkabilmeleri mümkün değil. Çok zavallı ve acıklı bir durum. Bir yanda Putin'in arkasındaki koca Rusya, bir yanda Zelenski'nin elindeki kural dışı savunma yöntemleri. Yani bu iş artık bitmeli. Bu savaş Putin'in de sonunu getirebilir, Zelenski'nin de. Hem bahtsız Ukrayna'nın çoluğuna çocuğuna yüreğimiz yanarak sabır diliyoruz, hem de bu savaşın daha fazla uzamamasını istiyoruz. Mehmet Barlas, Sabah.